Herkese merhabalar. Newcastle kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ister istemez dört gün önce bir tema videosu yayınlamıştık. Orada şampiyon olduğumuzun spoilerını yanlışlıkla sizlere vermişim. Ee, aslında ben de bilmiyordum. Ben de spoiler yemiş oldum. Video tekrarını izleyince fark ettim. Zaten son iki karşılaşmamız vardı. Şimdi önümüzde bir Federasyon Kupası finali var. Bir de Brentford'la yapacağımız Premier Lig mücadelesi var. Hiç kesmeden videoda uzun olsun diye biraz devam edeceğiz hep beraber. Zaten Manchester City karşılaşmasından önce ben kayıt almıştım. Bu karşılaşma bizim için gerçekten önemli. Bizim planlarımız aslında Federasyon Kupası'nı kazanıp belki ligde kazanamazsak teselli elde etmekti. Bakalım kader bizi nereye götürecek? Regista'da Longstaff'la sol stoperde Nianzou ile başladık. Geriye kalan kadromuz hemen hemen bildiğiniz gibi olacak. Her ne kadar biz şu anda Premier Lig şampiyonu olmuş olsak da City'nin başında bir Guardiola olduğu gerçeğini de unutmamak lazım. Çok güzel içeriye kat ettik ama golü bulamıyoruz. Wembley'de oynanıyor bu arada. Londra'da. Bu detaylar da güzel oldu ya. Yani hiç fena değil bence. De Bruyne, Ersin çok güzelsin. Bu arada Dubravka'nın sakatlığı sebebiyle de şaka bir yana hakikaten Ersin'le sezonu tamamladık. Ee, ve çok da aslında evet birkaç tane hatası oldu ki Premier Lig seviyesinde çok normal olduğunu düşünüyorum. Özellikle topa çıkarken çok kararsız kalıp bize gol de yedirdiği anlar oldu. Beni çıldırttığı anlar da oldu ama genç oyuncuların zaten bu tarz hamleleri olabiliyor. Biliyoruz bunları. Ama genel olarak düşündüğüm zaman Ersin gayet güzel bir performans ortaya koydu bence. Hiç de sırıtmadı. Zaten denemek istiyordum Ersin'i. Geçen yıl deneyememiştim çok. Bu yıl gayet güzel oldu. Benim adıma da tecrübe oldu. İlk otuz iki dakikada geride kaldı. Ersin'in yedi sıfırla oynadığını görüyorum. City biraz daha bu dakikalarda baskısını arttırdı. Güzel müdahale. Aman abi uzaktan goller. Harbiden çok sıkıldığım bir nokta benim. Rodrigo canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok yani. Ee, uzaktan gollere yapılabilecek hiçbir şey yok. Önünü kapatması gerekiyor. Yani bunu da ben, biz sağlayamıyoruz maalesef teknik direktörler olarak. Vlog, aferin be oğlum be. bir bir. Gayet güzel bir şekilde beraberliği yakaladık. Aslında hiç umudum yoktu ama anında tepki verdik karşı takıma. Tekrar başarabilirsiniz diyelim ama ilk yarı bitecek sanırım. Soyunma odası diyelim. Yani hiç iyi oynamadıklarını tabii ki de dile getireceğiz ki biraz daha gaza gelsinler. Aslında benim de biraz maça odaklanmam lazım. Yani neyi doğru yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz bunları görmem lazım da sürekli çene peşindeyiz. Penaltı demezsin değil mi? Bu penaltı olmaması gerekiyor çünkü. Niye orada duruyorsun abi? Penaltı mı? Abi nasıl penaltı?
İnanamıyorum ya. Kesinlikle katılmıyorum penaltı kararına. Ben dışarıda oldu diye gördüm. Bu zaman çizelgesini kaldırdıkları için bakamıyoruz da nerede olup olmadığına. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle bu adamlar markajdalar mı onu bilmiyorum. Onu çok göremedim maç içerisinde ama etkisiz oldukları aşikar. Bu adamların markajdalarsa eğer kurtulmalarını sağlayabiliriz. Branthwaite'in sol bekte çok iyi oynayamadığını aslında görüyorum. Singh Longstaff da pek iyi değil. Şöyle bir şey yapabiliriz. Sergio Dest'le Branthwaite'i değiştiririz. Tanguy Nianzou Regista'ya geçer. Sean Longstaff yerine Chambers alabiliriz ama Chambers bir tık beni korkutmuyor da değil yani. Ee, şimdilik tek oyuncuyla devam edebiliriz. Çünkü oyun kurma anlamında ve birinci bölgede bir tık sanki sıkıntımız var gibi hissediyorum ben. Coman çok güzel kaçtı Willock. Hadi oğlum. Kral mısın sen ya? Vallahi kral bu adam ya. iki ikiyi yakaladık. Ee, yine güzel bir gol. Manchester City bir duran toptan bir de uzaktan e, elde edilen bir golle iki gol bulmuştu. Biz iki ikiyi yakaladık. Bence iki golümüzde de emek vardı. Bakalım maç nereye doğru seyredecek? Açtırma, açtırma abi. De Bruyne. Zinchenko da aslında önemli bir oyuncu da. Grealish. Ama olmaz ki yani, böyle olmaz ki arkadaşlar. Yani her uzaktan vurdukları gol olursa olmaz ki ya. İnşallah offside falan vardır ya. Gerçi nasıl offside olacak? Aynen, offside yok. Aldığı gibi vurmuş e, ve golü buldular. Bakalım karşılık verebilecek miyiz? Oyuncularımız da yoruluyor yavaş yavaş. Yani yüksek tempo oynamanın bir tık zararları. Onu da anlamıyorum. Yani dayanıklılığı yirmi olan oyuncu mu alacağız biz takıma? Biraz daha kondisyon olarak dengelenme iyi olurdu bence. Kornerden sonra bir oyuncu değişikliği yapabiliriz. İnşallah penaltıdır var ya. Biz de bir penaltıyı hak ettik bence. Güzel bir karar çıktı. Willock hat-trick'ini de yaptı. Aferin be. Hemen oyuncu değişikliklerine gidiyorum. Callum Wilson'ı alacağım. Bir bakıyorum şöyle ortalama puanlara göre değerlendirdiğim zaman bence Maximin'in çıkması çok daha mantıklı olacaktır. Onu da çıkardık. üç oyuncu birden değiştirdik. Bir gol daha atıp şampiyon olabiliriz bu arada. Yani iki kupa birden götürebiliriz müzemize. Bence imkansız değil. Sergio Dest, hata yapmayalım arkadaşlar. Willock bugün harika oynuyor bu arada. Ah be, pasımızı da güzel atabilseydik. Raheem Sterling. Araya hemen Tarkowski girdi. Ersin'e dönüyoruz. Aslında geniş alan varken hücum etmemiz lazım. Callum Wilson önünde kalan top. dört üçü yakalıyoruz. Aferin çocuklar. Rakibimizi çok güzel yakaladık. Harika değerlendirdik ve bitiricilik anlamında da problem yaşamadığımız için dördüncü golümüzü bulduk. Hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğim. Atabiliyorlarsa beşi de atsınlar. Çünkü keyifli bir futbol dönüyor sahada şu anda.
Bir hata daha geldi. beş üç oldu. Bravo beyler diyorum. Manchester City'de sanırım demoralize olmuş durumda. Özellikle penaltı golünden sonra. Bakın hiç yapmaması gereken bir hata yaptılar. Yani çok açık ya Wilson'ın topu alacağı. Laporte'nin geriye dönmesi biraz kötü oldu. Benim takımımdan biri böyle bir şey yapsaydı ben muhtemelen cinnet geçirirdim. altıncı gol içinde baskımızı sürdürüyoruz ama golümüzü bulamadık. on altı şut çekmişiz abi. Yani gerçekten önemli istatistikler. Güzel kat ettik. Güzel dribbling yaptık. Palmer'ı görüyoruz. Nianzou, Regista'mız geldi bu bölgeye kadar. Tekrar Palmer. Açı arıyor çocuklar. Willock döndü. Branthwaite vur oğlum. Vurmadı. Geriye dönüyoruz. Palmer, Willock. altı üç oldu. Neler oluyor? Neler oluyor arkadaşlar? Adeta patlama yaptık. Benim aslında iki üç senedir sürekli olarak söylediğim bir şey var. E, bu tabii ki istisnai durumları e, kapsamayan bir durum. Takımlarımız şampiyon olduktan sonra aslında büyük takımlara karşı kupa finallerinde bir tık daha rahat oynayabiliyorlar. Yani benim genelde en azından denk geldiğim olay bu oluyor hep. E sanırım bize de böyle bir şey oldu ki altı gol birden atabildik Manchester City'ye. Yoksa mümkün değil, sezon içerisinde bu skoru alamazdık biz. E, o açıdan acayip bir mutluluk var tabii ki. yedi üç oldu. Allah Allah. Ya oyuna güncelleme geldi, benim haberim yok. Ya da gerçekten güzel bir futbol ortaya koyuyoruz. Ben de çıkaramadım henüz. yedi gol birden attık City kadrosuna ki zaten çok çok kötü oynadılar ve Federasyon Kupası'nı da en azından sizlerle birlikte kaldırmanın mutluluğunu hep beraber paylaşalım. Güzel bir sezon oldu. Acayip para harcadık bir kere. Yani üç yüz üç yüz elli milyon eurolara kadar çıktık. Oyuncu satışlarından gelen paraları bile harcadık. Ee, son olarak Maximin'i aslında doksan milyon euroya göndermiştik ama sanırım önümüzdeki sezon bir ceza kapımızda olacak. Bir ceza yiyeceğiz. E bizim için tabii ki hayal kırıklığı, ceza yemememiz gerekiyordu. Yani bu anın tadını çıkarmalarını söyledim. İleride kramponlarını astıklarında gerçekten çok keyifli bir an olarak, çok keyifli bir anı olarak hafızalarında yer edinecektir. Çifte şampiyon olduk. Gerçekten önemli benim için. Yönetimi de memnun ettik. Newcastle taraftarı için de memnun edici başarılar elde ettik. Şöyle oyuncularımızı övelim. Prim ödemelerimiz, incelemeler geldi. Bonusları çok veriyoruz bu arada ya. İngiltere'de maalesef böyle sözleşmeler var biliyorsunuz. Hemen Brentford karşılaşmasına doğru da ilerleyeceğiz. Tabii ilerlerken sezon hakkında da konuşalım. Ee, yanlışım yoksa bu on iki bölüm olacak. on iki bölümde bir Premier Lig sezonu bitirdik. Bence hızlı bitirdik. Aslında bazı maçlara ara vermek, yani sizden de bu anlamda geri dönüş almamak demek ki kariyeri bir tık daha doğru oynadığımızı bana da gösteriyor. O yüzden ikinci sezona da muhtemelen bu şekilde giriş yapacağız. on sekiz yaş altı takımı için zamanla on sekiz yaş altına teknik ekip dolduracağız demiştik. Ben bunu sezon içerisinde tabii kademe kademe alarak yaptım ama sizleri çok durumdan haberdar etmedim. Altyapı, on sekiz yaş altı ve diğer teknik ekibimizle alakalı revizyonlarımızı yaptık. Hani bilginiz olsun. Tek tek göstermeyeyim. Yani neyini göstereceğim, nasıl anlayacaksınız? Bir de öyle bir durum da var. Ee, olabildiğince iyi isimlerle Newcastle teknik ekibini doldurmaya çalıştık. Arada zaten kariyerlerde paylaşırken siz de belki görmüştünüz. Ruben Loftus-Cheek yine sakatlandı. dört hafta yok. Ee, muhtemelen Ruben'i de satabilirim. Çünkü takımımda sürekli olarak sakatlık sorunu yaşayan insanlarla çalışmak istemiyorum. Sezon içerisinde onlardan ayrı kaldığım zaman, onlardan verim alamayıp rotasyona giremediğim zaman diğer oyuncuları da olumsuz etkileyen bir durum söz konusu oluyor ve ister istemez maçları veya organizasyonları kaybedebiliyoruz. O yüzden Ruben Loftus-Cheek'i biraz sözleşmesi ağır bizim için. Ben e, hem İngiliz olması hem rotasyonda kullanabileceğimiz doygun bir profile sahip olması sebebiyle sözleşme verirken açıkçası elimi biraz bol kullandım. Tabi satarken satamayabiliriz. Böyle bir riskimiz var ama sakatlık sorunuyla da açıkçası uğraşmak istemiyorum. Şimdi yine aynı kadroyla çıkacağız. Öyle değil mi? Bakıyorum şöyle bir. Ruben Loftus-Cheek sakat zaten. Gvardiol sakat. Dubravka sakat. Sergio Dest milli takıma gitmiş. Amerika milli takımında oynuyor. Bizim için iyi değil aslında. Branthwaite çünkü sol bekte pek faydalı olamamıştı City karşısında. Tabi bu sefer Brentford karşısına çıkacağız. Umuyorum daha iyi performanslar gösterir. Hemen soyunma odası dedim. Hadi bakalım başarabilirsiniz dedim. Yani sezonun son karşılaşması, artık hiçbir şekilde müdahale etme gereği duymuyorum. Oynasınlar, yenilebilirler, berabere kalabilirler, kazanabilirler. Artık kendi bilecekleri iş. Güzel şut çektik, değerlendiremedik. İstatistik olarak da bir tık daha iyi başladığımızı görebiliyoruz. dört şut, bir isabetli şutumuz var. Pozisyon olarak da zaten iyi gidiyoruz şu anda. Longstaff ya işte stil oyuncular vurunca şak diye doksana asıyorlar o topu. Biz asamıyoruz maalesef. Branthwaite, Coman. Tekrar Coman. Coman iyi oldu ya transfer ettiğimiz oyuncular arasında. Bence faydalı bir oyuncu oldu. İyi de uyum sağladı. Hızlı bir şekilde adaptasyon sürecini atlattı. Abi adamların kalesini dualarla falan koruyorlar. Bir türlü içeriye top atamadık. Bakalım ikinci yarıya kadar böyle devam edecek herhalde. Bir de şey var ya, o momentum var ya, atamayana atarlar diyoruz ya mesela, o da başımıza gelebilir. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Bir yandan da hani aklımda takım var. Bu sene takıma kimler çok güzel katkılar verdi diye düşünüyorum. Vlahovic çok geç açıldı. iki buçuk üç ayı buldu onun açılması. Ama son periyotta zaten İlk on birde de bol bol şans veriyoruz. Takıma katkısını sağladı. Golü de yedik. Güzel yedik bu arada. Kingsley Coman'dan zaten bahsetmiştim. Abi üç beş iki oynayıp nasıl bizi yenebiliyorlar ya? Hah şöyle Tarkowski bir bir oldu. Maxim'in sakat olmasa güzel faydalar sağlamıştı. E, kanat rotasyonunda kanat oyuncuları arasında bence Coman ve Palmer çok nokta atışı benim adıma transferler oldu. Takımın orta saha kurgusu da bence Newcastle'da gayet iyiydi yani. Longstaff, Willock, daha sayamadığım yedek bekleyen oyuncular da gayet yeterli.
Defans oyuncuları olarak Branthwaite, Tarkowski, Nianzou, Callum Chambers, bence bu hamleler hiç fena değildi. Ee, özellikle Branthwaite'i sezonun jokeri olarak düşünüyorum ben. Çünkü adamı oynatmadığımız yer kalmadı. Hatta şöyle pozisyon devam ederken onu da alalım ki Emil Krafth, Yamal Lewis'i attık. Biz niye Yamal Lewis'le başlamadık? Orası da ayrı bir muamma. Ross Barkley'i orta sahaya aldık. Zaten bu kadar yapabiliyoruz. Offside. Çok açık offside olması lazım. Bakalım offside mı? Tabii Newcastle özelinde golü de geçerli saydılar. Enteresan. iki ikiyi yakaladık yine. Tabii Newcastle'ı değerlendirirken sürekli olarak hani tüm takımı da düşünmeye çalışıyorum. Yani takımın rotasyon anlamında aslında pek fazla sıkıntısı yoktu. Evet hani çok kullanamayacağımız oyuncular da vardı ki onları gönderdik zaten. Kimini serbest bıraktık, kiminin sözleşmesini feshettik, kimi satıldı, kimi kiralandı derken e, ideal kadromuza ulaştık. Penaltıyı da Lewis çok güzel aldı. Lewis bunu çok sık yapıyor. Bilmiyorum Newcastle kariyeri yapanlar Lewis'le bu durumu sürekli yaşıyorlar mı? Penaltımızı kullanacağız. Vlahovic. Aferin oğlum. üç iki. Aferin çocuklar. Yani yirminci golüne de ulaştı Vlahovic. Çift tanelere özellikle yirmili sayılara gelmesi oldukça önemli diye düşünüyorum. Süpersiniz diyelim. Maçta son bir iki dakika kaldı artık. Lascelles'i değil mi? Brentford'a vermiştik. O da bizim oyuncumuzdu. Maximin güzel indirdi. Emil Krafth. Olmadı. Bir daha mı yapacağız? Yok. Bitti galiba. üç üç de olabilir ha. Hiç belli olmaz. beş dakika uzatma aldık. Önemli bir top kaybı yaptılar. Lewis. Aynen topa bastık. Ayra kaptırdık. Weissman solu görecek tabii ki de. Henry güzel kaptırdı o da. Emil Kraft'a da helal olsun. Her formayı verdiğimizde sırıtmadan hemen hemen oynamayı başardı adam. Satacaktım normalde de. E, elimizdeki rotasyon bolluğunu korumak için satmamıştık. Lewis, Ross Barkley dört iki. Aslında Ross Barkley'in bunu e, box to box olarak e, iyi bir şekilde yapması lazım. Yani iki yönlü orta saha olarak Ross Barkley'i koyacaksın. Çatır çatır gol atması lazım. Profili çok müsait çünkü. Özellikle yirmi bir için yine aynı şeyi söyleyemiyorum ama on dokuzda yirmide box to box'lar deli gibi gol atıyorlardı. Belki hatırlayanınız olacaktır. Son iki seridir biraz efektifleri azaldı gibi geliyor bana. Bu tabii ki de sadece benim görüşüm. Maçı da dört iki kazanmayı başardık. Yine iyi bir karşılaşmaydı. Pek fazla maç özelinde konuşmak istemiyorum. Longstaff'ın iki asisti olmuş. Bu da sevindirici oldu. yirmi üç madalya birden almışız. Brentford'a üzüldüm bu arada ya. Ligde kalma ya da düşme maçlarını bizle oynamışlar. Kötü bir maç oldu onlar adına. Onları da küme düşürmüş olduk istemeden.
Ve tabii ki sezon sonu özetimize de hep beraber bakmadan olmazdı. Hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. İki kupayla zaten sezonu tamamladık. Gvardiol'un sezonu sakat bir şekilde kapatması bizim için büyük bir hayal kırıklığı oldu ama verdiği katkıyı az çok görebiliyoruz. Daha fazlasını vermesi gerekiyordu ama ilk etapta başlangıç için fena da sayılmaz. Cole Palmer kendisini çok çok ileri seviyelerde gösterdi. on gol on dört asist çok iyi bir istatistik diye düşünüyorum. Dusan Vlahovic hiç fena değildi. Bizi çok kanser etti ama katkısını verdi. Keza diğer aldığımız oyuncular da üç aşağı beş yukarı ellerinden geldiğince bence katkılarını vermeye çalıştılar. Ligde zaten durumumuz belli. E, anlatmıştım biraz önce de. Tekrar üzerinden geçmiyorum. Güzel bir sezon oldu bizim adımıza. Federasyon Kupası'nda da keza güzel maçlar oynadık. Tek hayal kırıklığı V B A karşısında penaltılara giden maçta elenmemiz oldu. Hakikaten benim için de büyük bir fail durumu yani bu. Daha üçüncü maçta penaltılardan elendik. Olsun, ona da bir şey söyleyemiyorum artık. Sezonun golü bizim için Willock'un attığı Southampton karşısındaki golmüş. En güzel unutulmaz maçlar arasında Chelsea ile üç üç berabere kaldığımız maçmış. Burnley'e de attığımız altı gol en farklı galibiyetimizin olduğu karşılaşmaymış. Yıllık gelirlerimizin arttığını ve formalarımızı görebiliyoruz buralarda. Genel olarak pozitif yönde gelişme sergilediğimiz zaten her alanda belli oluyor. dört üç üç defansif orta saha geniş sistemini kullanmışız. Zaten kullandığımız birçok sistem oldu ama diziliş anlamında, formasyon anlamında bu şekilde gözüktük her zaman ve daha çok kullandığımız ilk on birleri de sol tarafta görebiliyoruz. Hepsi genel olarak bence çok iyi performanslar gösterdiler. Şöyle kırılan rekorlara da bakıyorum. Callum Wilson otuz altı gol atmış. Cole Palmer'ın on dört asisti var. Ersin Destanoğlu on dört maçta gol yememiş. Yani bunlar çok önemli meziyetler diye düşünüyorum bu oyuncularımız adına. Sean Longstaff'ın sarı kart görme ile alakalı bir problemi olduğunu gözlemliyoruz. Diğer sezona girerken olabildiğince raporlarını tekrar inceleyip nasıl azaltabiliriz diye tabii ki de çalışmalar yapmaya çalışacağım. Kişisel olarak Eylül ayının menajeri seçilmişiz. E, aynı zamanda yılın menajeri ödülüne de bizi layık görmüşler. Artık veda edebiliriz diye düşünüyorum. Umarım buraya kadar keyif aldığınız bir bölüm geride kalmıştır. Yine ben çok konuştum, kusura bakmayın. E, biraz da böyle hareketliyim, enerjiyim açıkçası. Çünkü yeni yıla giriş yapacağız. O konuyla alakalı da tabii ki bir şeyler paylaşmak isterim sizinle. İnşallah yeni yıl herkese öncelikle sağlık, ondan sonra da huzur, mutluluk ve bol para getirsin diyorum. Çünkü ekonomik olarak da bir takım zorluklar yaşıyoruz hepimiz. Umarım ülke olarak artık hedeflediğimiz huzurlu ve güzel bir geleceğe doğru daha da yaklaşırız. Şimdi önümüzde bildiğiniz gibi bir yılbaşı tatili var. Newcastle kariyerinin yeni sezonuna giriş yapmak için de benim biraz zamana ihtiyacım var. Yaklaşık şöyle bir hafta kadar sonra Newcastle'ın ikinci sezonuyla tekrardan start veririz sizlerle. Fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hem yeni yılınızı kutluyorum hem de kendinize iyi bakmanızı temenni ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.